Bunca yıllık evimiz. Nereye gideriz biz? Ha? Kime sığınırız biz? Kimsemiz yok ki. Annem sen ne yaptın? Ha, ne işlere karıştın sen?
Ya anne tamam ağlama. O herif iftira atıyor. Bizi evden çıkarmak için bahane yaratıyor.
Ben bakayım.
Sen bekle.
Nasıl hoş?
Ay sevgim.
Geçmiş olsun, yeni haberim oldu.
Geçmiş olsun Nazire teyze, çok üzüldüm.
Sağ ol kuzum be. Sağ ol be. Bana bak. O nakliye şirketine haber ver. Depo mudur nedir? Atıveririz eşyaları oraya. Yine de bir ev tutunca koyarız ha?
Tamam anne, ben onu halledeceğim.
Sevgi. Sen kusurumuza bakmazsan bize müsaade. Biz gidelim de şu ev işine bakalım.
Yeriniz hazır Nazire, bize gidiyoruz.
Sevgi.
Hiç tartışma falan istemiyorum. Kader, al kızım Nazire'nin bavulunu. Hadi. Bize gidiyoruz. Vallahi bırakmam, deli misin ya?
Anam. Olmaz öyle şey. Senin iki tane yetişkin kızın var. Bana bak yine huzursuzluk çıkmasın.
Hadi yürü dedim Nazire. Ölmedik biz daha. Berat, hadi oğlum sen de. Eşyalarınızı yine koyun siz. Depoya mı koyuyorsunuz? Nereye koyuyorsanız. Ama bizde kalacaksınız. Bitti. Başka söz istemiyorum.
Ben annemi size bırakırım Sevgi teyze de ben başımın çaresine bakarım.
Geçmiş olsun. Ne oldu böyle?
Oldu bir şeyler işte. Kader, annem, Berat götürecek onları. Bırak sen, bırak.
Tamam, koydum üstüne o zaman.
Bu yaştan sonra bu da mı gelecekti başımıza ha? Böyle evsiz barksız mı kalacaktı?
Nazire teyze, üzülme artık.
Nazoş?
Mavişim. Gel, gel. Bak neler geldi başımıza, gel.
Ah ablam, ağlama ne olursun.
Sana mı söylüyorum ben? En iyi sen bilirsin evsiz barksız kalmak nasıl bir şey.
Canım ablam. Ne oldu böyle ya?
Aman ne olacak be? Şerefsiz ev sahibi bizi bıraktı, şimdi Nazire teyzeye sardı.
Kader tamam.
Merhaba Berat.
Merhaba Feride.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Sağ ol kuzum. Yok. Yok. Ev bulana kadar Allah razı olsun. Sevgilerde kalacağız birkaç gün. Eşyaları da depoya attık. Aman ha. Cüneyt'e sakın bir şey söyleme ha. Zühre ablaya haber etmedim.
Merak etme sen Nazire ablacığım. Kimseye bir şey demem. Siz nasılsınız?
Sağ ol güzel kızım. İyiyiz, ne yapalım işte. İdare ediyoruz. Hadi kızlar. Hadi gidelim hadi.
Yok annem yok, o ağır, onu ben taşırım.
Anne tamam siz bırakın. Ben gerisini halledeceğim. Geleceğim sonra hadi.
Feridem sen işinden gücünden kalmasaydın ya yavrum.
Yok ablam sen merak etme. Ben giderim işe. Hadi sen işine bak. Ben de şunu alayım bari.
Aşkın.